Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün PVC membran gölet için altyapı çalışmalarına başladık. Kısmet olursa bir iki güne arazimiz hazır olacak. Kepçemiz burada. Üçlü pulluklarla şöyle göstereyim. Ben önden sürüyorum. Güzel toprak çıkıyor. Hemen de kepçemiz önden ön kepçesiyle gördüğünüz gibi set yapıyor. Kısmet olursa burası 900 veya bir dönüm civarı metrekare olarak. 3-4 metre derinlik olacak. Aşağı yukarı 3-4 bin ton su biriktirme niyetimiz var. Allah izin verirse. Toprağımız 3-4 metre atıldıktan sonra altına keçe serip onun üzerine ithal bir PVC malzeme var. Onu sereceğiz. Kısmet olursa o bölümleri de tekrar çekip kanalıma atacağım. Herkese iyi günler.